Kardeşler, bir cihat esnasında mola verilmiş. Sahabilerden bir tanesi oturup Kur'an okuyor. Sesli Kur'an okuyor. Oradakilerden yahu nerede bir hafız gördüysek hep şişman bunlar herhalde. Hep göbekliler hafız oluyor diye espri yapmış. Diğer bir sahabi de sen ne yaptın demiş. Bunun göbeğini değil, Kur'an'ın insanları göbekli yaptığını söyledin sen demiş. Senin Kur'an'a saygın olsa bu adamın göbeğiyle Kur'an arasında bağlantı kurmazdın sen demiş. O da demiş ki böyle bir şakayı büyütmenin bir manası yok, espri yaptım ben demiş. Adam böyle konuşurken Efendimiz sustu, cevap vermedi. O zat da, o zat da, o zat hayvanın üzengisini tutmuş. Ya Resulallah, şakaydı bu. Bunun üzerine Tevbe suresinin altmış beş ve altmış altıncı ayetleri inmiş. Onlara soracak olsanız biz şakalaşıyorduk. Siz Allah'la, Allah'ın ayetleriyle, peygamberleriyle mi şakalaşıyordunuz? Allah, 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 Kur'an, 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 peygamber, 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 şaka olur mu? Şaka olur mu? Bakın ayet nasıl devam ediyor. La ta'tediru, özür dilemeyin. Kad kefartum ba'de imanikum. Mümindiniz ama kafir oldunuz artık. Sen Kur'an'ın azametini, sen Allah kelimesinin azametini korumadıktan sonra kim koruyacak bunu? Secde ettiğin Allah'ın adını sen şaka konusu yaptığın zaman, sen yalan yere inşallah dediğin zaman, sen vallahi gereksiz yere kullandığın zaman artık özür dilemeyin. Bir mesele Kur'an'da varsa o meselenin bizde şakası yoktur. Dilini kontrol edemeyenlerin dinlerini korumaları çok zor. Velhamdülillahi Rabbil alemin.